Merhaba çocuklar. Bugün sizinle hafta sonu olduğu için e, ders yerine bir origami çalışması yapacağız. Origami. Origami Japon kağıt katlama sanatı. Bugün sizlere origami yaparak, yani kağıt katlayarak e, kedi yapacağız. Öncelikle malzeme olarak bir adet A dört kağıdına ihtiyacımız var. İsterseniz beyaz, eğer varsa evinizde renkli de olabilir. E, kağıtlarınızı hazırlayın, sonra devam edelim. Evet, ben turuncu renkli kağıdımı seçtim. Öncelikle yapmam gereken kağıdımı şu şekilde tuttum. Dikkatlice izlerseniz çok basit. Bugün basit bir çalışma yapacağız. Kağıdımı şu şekilde kenarından düz olacak şekilde ayarladım. Parmağımla şöyle çizdim ve şu hale getirdim. Daha sonra şu fazlalık bölümünü makasla keseceğim çocuklar. Eğer bunu yapmakta zorlanırsanız anne babalarınızdan ya da büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Şu bölümü kesip ayırdım. Açtığımda gördüğünüz gibi çocuklar kare şeklinde bir kağıdım oldu. Şimdi kat yerine görüyorsunuz. Bunu bu şekilde ayarladım. Tekrar aynı şekilde katlıyorum ama bu sefer diğer tarafa kenarlarına şöyle güzelce bastırdım. Yani açtığımda şöyle gördüğünüz gibi ortadan bölünmüş şeklinde elde ettim. Şimdi katlamamı yaptım çocuklar. Sonra kağıdımı çevirdim şu şekilde. <clears throat> Şu orta noktasını görüyorsunuzdur sanırım, katlı yerine. Bu benim hiza alacağım nokta. Şimdi kedimin kulaklarını yapacağım. Şu ucunu tutuyorum. Parmağımı da şuraya koydum. Şu şekilde gördünüz mü? Kenardan bir miktar kulağa çıkacak şekilde şu kat yeri de ortadan gelecek şekilde katladım. Şöyle göstereyim. Aynı işlemi diğer taraftan da yapıyorum. Şurada yine tam orta noktaya gelecek şekilde diğer kulağımla da hizalı olacak şekilde bunu da katladım. Şöyle göstereyim. Katladım. Şöyle bir çevirdiğimde bir şeyler ortaya çıkmaya başladı değil mi? Yine eski haline geleyim. En şu haline. Şu ucunu, yani açık olan iki ucunu da bir miktar içeriye katladım.
Görebildik mi? Baştan isterseniz şöyle bir anlatayım tekrar. Önce kağıdımı şu şekilde katladım. Sonra orta noktasına gelecek şekilde kulaklarını katladım. Ve şu uç kısmını da küçük bir miktar katlayarak katlama işimi bitirdim. Şimdi bakın ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Evet. Ondan sonra istediğim bir kalemimi alarak kedimin gözlerine, kedimin diğer gözünü de yapıyorum. Dilerseniz beyaz kağıt seçtiyseniz eğer kedinizi boyayabilirsiniz renkli şekilde. Ağız kısmını yaptım. Son olarak kedimin bıyıklarını yaparak kedimi tamamladım. Eğer bu işi hoşunuza gittiyse birkaç tane farklı farklı yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Dilerseniz beyaz kağıda yapıp boyayabilirsiniz ya da renkli kağıtlarınız varsa yapabilirsiniz. Hafta sonunu güzel geçirmenizi diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.